Hepinize çok teşekkür ediyoruz bu güzel ilk oturum.
İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, İzmir'de Çocuklar Yönetimde mottosuyla kurulan İzmir Çocuk Belediyesi'nin ilk meclis toplantısına katıldı. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara verdiği öneme değinerek sözlerine başlayan İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer, çocuklara iyi, güzel, adil bir şehir, memleket bırakmak istediklerini hatırlattı.
Sizlere iyi, güzel, adil bir şehir, iyi, güzel, adil bir memleket bırakmak istiyoruz. Sizlerin komisyonlarınızda yaptığınız çalışmalar da size gösterdi ki yapılacak çok şey var. Öyle değil mi? Daha yapılacak çok şey var. Bunların hepsini yerine getirsek daha yenileri çıkacak. Hiç bitmeyen ve daha iyiye ulaşmayı amaçlayan bir hayat var önümüzde. Hep daha fazlasını, daha iyisini yapmaya gayret edeceğiz. Ve sonsuz sorunlarla boğuşacağız. Bu güzel bir şey. Çünkü daha iyisi mümkün. Onu biliyoruz. Siz de her biriniz kendi komisyonunuzda çok güzel kararlar almışsınız. Ben de not aldım. Bunların hepsini hayata geçirmek için gayret edeceğiz.
Kentsel Haklar Komisyonu'ndan sözcüler Hiranur Tanboğa ile Efe Ramazan Fakı, Bilgi ve Teknoloji Komisyonu'ndan sözcüler Berat Maksut Öztürk ve Elif Çelik, Sosyal Etkinlikler Planlama Komisyonu'ndan sözcüler Yağız Cemal Demir'le Elif Ekinci, Doğa ve Ekoloji Komisyonu'ndan sözcüler Çağla Nil Çarboğa ve Alya Ada Nizamoğlu, yürütülen çalışmalar hakkında bilgilendirmede bulundu. Sözcüler ayrıca faaliyetler sırasında yapılan tespitler sonrasında alınan kararları da meclise bildirdi. Sunumları dikkatle dinleyen Başkan Soyer de talepleri tek tek notları arasına ekledi. Oturum yapılan değerlendirmeyle sonlandırıldı.